Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Ay ben numarayı görmedim yalnız diye bize trip atan sevgili izleyenler için hemen numarayı tekrar ediyorum. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Numan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar efendim.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Ben kendim hekimim. Acil servis hekimiyim.
Aa, Allah kolaylık versin.
İstanbul'da bir... Teşekkür ederim, sağ olun.
Devlet hastanesinde mi?
İstanbul'da bir, evet İstanbul'da bir devlet hastanesinde e, görev yapıyorum şu an için.
Çok güzel.
E, aynı zamanda tıpta uzmanlık sınavına hazırlanıyorum.
Ne istiyorsunuz?
Ortopedist olmak istiyorum hayırlısıyla.
Ya, hadi inşallah.
Eğer olabilirsem <laughs> güzel olur.
O, o, o tarafı mı seviyorsunuz?
Uğraşıyorum bakalım. Karşı, evet öyle diyelim.
Ha, an, yok yok şey yani ortopediyi mi seviyorsunuz?
<laughs> Doğru. Evet, ortopedi bölümüne ben fakülteye başladığımdan beri ilgim var. Ee, o yüzden hiç değişmedi aklımdaki bu fikir.
Aa, çok güzel. Ne kadar kararlıymışsınız.
Bakalım.
Harika. Peki çok yoğun çalıştığınıza eminim.
Evet.
Nasıl kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz ayırdığınızda?
Yani açıkçası göreve bir altı ay önce başladım. Yeniyim henüz.
Evet.
Daha yeni yeni bu tempoya alışmaya çalışıyorum. Biraz yoğun dediğiniz gibi.
Evet.
Biraz e, acil serviste çalışmak yorabiliyor bazı zamanlar.
Hı hı.
Ama elimden geldiğince kendime zaman ayırıyorum. Arkadaş çevrem var, çok sevdiğim arkadaşlarım var. Bol bol zaman geçiriyoruz.
Çok güzel. Harika.
Çeşitli etkinlikler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda kendime sürekli yatırım yapmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ne gibi?
Dil öğrenmek olsun, spor olsun, o tarz aktiviteleri mutlaka yapmaya çalışıyorum her boş zamanımda.
Hı. Çok güzel. Harika.
Öyle.
Peki bir kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeler aram fena değil.
Hı.
Yani şimdi çok iyiyim veya çok kötü diyemem açıkçası.
Yani normalini soruyorum. Yani yarışmada nasılsınız diye sormuyorum hiç. Yani, değil mi?
Yok, iyi kelimeler aram iyi. Biraz dil e, böyle dağarcığımı geliştirmeyi de seviyorum. Böyle farklı kelimeler kullanmayı seviyorum.
Çok güzel.
Kelimelerin böyle kökenini bazen araştırmayı yani yaparım yani. Böyle nereden gelmiş, nasıl bu hale evrilmiş bunu. Evet, biraz meraklıyım kelimeler konusunda.
Meraklısınız da yani. Çok güzel. Peki yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim, evet.
Çok güzel. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet var. Neden yalnız geldim önce onu <laughs> açıklayayım. Çünkü performansıma göre insanlara söyleyeceğim geldim veya gelmedim.
Tabii.
<laughs> Evet.
Ha.
Kötü de olabilir, iyi de.
Hiç kimse mi bilmiyor?
Yani iki tane yakın arkadaşım biliyor diyelim sadece şu an.
Tamam.
Öyle.
Peki iyi sonuç alırsanız kimlere söyleyeceksiniz?
Herkese. <laughs> O durum.
Yani böyle özellikle söyleyeceğiniz biri var mı?
<laughs>
Şu bilecek artık falan gibi.
Tabii bilen insanlar olur mutlaka böyle. Özellikle bak ben bunu yaptım, iyi yaptım diye demek istediğim insanlar var.
Çok güzel. Peki o zaman onlara yani bir şey...
Bir de selam göndereyim. Lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Aileme, akrabalarıma, arkadaşlarıma, e, acil servisteki doktor arkadaşlarıma, evde sağlıktaki doktor arkadaşlarıma hepsine çok selam gönderiyorum. Öyle, bu kadar.
Daha ne yapayım diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Biz de selam gönderiyoruz efendim. Bahsi geçen herkese, ayrıca acil servisteki bütün hekimlere de kolaylıklar diliyoruz. E, ne yapalım, başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım.
Bana göre.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Sevimli, cana yakın, hoş, güzel, hoşa giden.
Harf alayım.
Tabii. C. Çok basit düşünün. Aslında bebeklere falan çok söyle.
Cici.
Cici doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Özel bir isim sormaya karar vermiş editörümüz. Bakalım. Rus, Sırp, Hırvat, Bulgar, Ukraynalı ve Çek halklarına dillerindeki yakınlık dolayısıyla verilen ortak ad.
Slav.
Slav doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime yine. Bakalım. Türlerine ve renklerine göre çeşitli anlamlar yüklenen renkli ve güzel kokulu bitkilere verilen isim.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ç.
Çiçek.
Çiçek doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Renk, biçim ve ölçü bakımından birbirini tutmak anlamına gelen bir söz.
Uymak.
Uymak doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Başkaları tarafından kullanılmakta olan, boşta olmayan, dolu.
Ee, harf alayım.
Buyursunlar. Ş.
Meşgul.
Meşgul doğru cevap. Yine altı harfli bir bağlaç soruyoruz. Soralım bakalım nasıl soruyoruz. Genellikle iki cümleyi aksine, tersine olarak anlamlarıyla birbirine bağlayan bir söz.
Harf alayım.
Buyurun. Y.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. Böyle böyle oldu. Aksine böyle olmuştu. Ya da daha doğrusu böyle böyle sandık, aksine böyle olmuş.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha almışız meğer. K.
Ha, e, ay bu ki.
Hayır. Hayır.
Bir harf daha alayım.
Aldık. O, oysa ki doğru cevap.
Oysa ki.
Oysa ki doğru cevap bayağı canımızı sıktı. Efendim yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime gelsin bakalım. Eskimiş, köhnemiş eşyalar için kullanılan alay yollu bir tabir.
Harf alayım.
Buyursunlar. Çok eski fikirler için de böyle çağdaş olmayan fikirler için de söylenir.
Külüstür.
Dil.
Bir harf daha alayım.
Tabii. Z.
Bir harf daha alacağım.
Şey gibi düşünün Numan Bey, yani bunun artık saklanıp sergilenmesi lazım ya. Yani o kadar eski gibi. Mesela bir...
Mü- müzevvi.
Ne?
Müze.
Hay evet.
Müzelik.
Müzelik doğru cevap.
Çok güzel. Müzelik doğru cevabıyla iki bin yedi yüz puanda yarışmanın ortasına gelmiş bulunuyoruz. Hiç fena bir puan değil. Biraz fazla harf aldığımızı düşünüyorum. Daha azıyla bilebileceğinizi düşündüğüm için.
Evet biraz. Doğru, kesinlikle.
on harf kullandık şimdiye kadar.
Tamam.
Bundan sonra umarım daha az harf kullanırsınız. iki dakikamız var.
Elimden geldiğince.
iki dakika gayet yeterli bir süre olabilir. Fena durumda değiliz. Siz nasıl hissediyorsunuz?
Ben iyi hissediyorum. Biraz e, canımı sıkan iki soru oldu ama şu an oysa ki ve o müzelik biraz fazla harf harcadığımı düşünüyorum orada açıkçası.
Hangileri? <laughs> Evet. Evet. Biraz öyle oldu ama halledeceğiz.
Umarım.
Devam ediyorum. İzninizle.
Tabii buyurun.
Teşekkürler. Yedi harflerle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Yunanca kökenli argo'dan geliyor. Gelsin bakalım. Argo'da ahmak, beceriksiz, görgüsüz kimse anlamına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Buyurun. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. N. Ve böyle, evet o.
Anda, andaval.
Andaval doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Çok sıcak ve kıpkırmızı anlamlarında kullanılan bir benzetme sözü.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ş.
Harf alayım.
Aldık efendim. T.
Ateş gibi.
Ateş gibi doğru cevap. Yine sekiz harfli iki kelimeden oluşuyor ve anatomiden geliyor. Bakıyoruz hemen soruya. Damağın arkasında bulunan minik uzantı. Durdurun şunu.
Küçük dil.
Küçük dil doğru cevap.
Benim alanımdan geleceğini tahmin ediyorum. Çok stresli oluyor bu sorular genelde.
Bu <laughs> farkındayım. Orada süre gidiyor, bileceksiniz zaten.
Anatomi dediğiniz anda bir durdum ben orada.
<laughs> İnanılmaz. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden meydana geliyor. İstediğimiz cevap gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım. Aç editör. Uzmanların kolajen deposu olarak nitelediği bir çorba türü.
<laughs> Kelle paça.
Kelle paça doğru cevap. Sever misiniz?
Çok severim.
Gerçekten.
Sarımsaksız olduğu sürece çok severim.
Sarımsakla mı aranız yok?
Yok yok, evet.
Normalde de yok.
Yok, normalde de yok. Kullanmamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Aa, anladım. Ee, geçer Numan Bey.
<laughs> Umarım.
<laughs> Kullanmaya başlarsınız. Bir on sene sonra ama.
Yaşlandıkça.
Aa, öyle demek istemedim. Ayıp oluyor Numan Bey. <laughs> Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Resmi bir belgeyi damgalamak.
Mühürlemek.
Hayır.
Morlamak. Ee, harf alayım.
Yok. Buyursunlar. Ş.
Kaşelemek.
Kaşelemek doğru cevap. on harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım ilki. Kar, buz ve soğuk iklim koşullarında yapılan spor, eğlence veya tatil amaçlı geziler bütünü.
Kış turizmi.
Kış turizmi doğru cevap.
Son soru iki kelime mastarla bitiyor ve bu bir deyim. Gelsin bakalım. Tam yerine denk gelmek, uygun gelmek, yakışmak anlamlarındaki deyim.
Cuk oturmak
Cuk oturmak doğru cevap. Numan Bey sekiz bin üç yüz puan aldık.
hedeflediğimden daha üstte bir rakam. Tabii birkaç tane harf daha almayabilirdim.
Potansiyelinizden daha aşağıda bir rakam olduğunu, sayı olduğunu söyleyebilirim ama sekiz bin üç yüz çok iyi bir puan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok zevkliydi.
Bizim için de öyle. Harika yarıştınız. Birincilik koltuğuna oturtacağız sizi. Biri sekiz bin üç yüzü geçene kadar birincimiz siz olacaksınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Numan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.